Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kare motifi birleştirme yöntemini yapacağız ama farklı bir yöntemi ben sizlere öğretmek istiyorum. Ördüğünüz battaniye, herhangi bir yastık kılıfı, örtü, motiflerin birleştirme işlemleri olacaktır elbette ve bunun için çok farklı yöntemler var. Ben bu yöntemin bir tanesini sizlerle şu an paylaşacağım. Tığım 3 milimetre kalınlığında bir tığ ve ben birleştirme işleminin net gözükmesi için zıt bir rengi tercih edeceğim. Siz hangi renkle birleştirmek isterseniz bu anlattığım tekniği o şekilde yapacaksınız. Motifleri düz kısımlarından, yani ters kısımları birbirine bakacak şekilde böyle tutuyoruz. Evet, istediğiniz birleştirme yapacağınız yeri bu şekilde ayarlayarak başlayalım. Önce köşe kısma batıyoruz. Karşı tarafın köşe kısmına batıyoruz ve buradan hemen ipimizi çekip zincirle birleştiriyoruz. Evet, önce şu kısımda bakın şuradan batıp bu şekilde çekiyoruz. Karşı tarafa geldiğimiz zaman şu şekilde değil, tam tersi dış kısmından şu şekilde alarak böyle çekiyoruz. Bu kısma, bu tarafa geldiğimiz zaman üstten alıp bu şekilde çekiyoruz. Karşı tarafa geldiğimizde onu da aynı şu şekilde tutup ipi şöyle çekiyoruz. Biraz daha yavaş göstermek istiyorum. Örerken daha rahat izleyip örün diye bu şekilde çektik. Bakın ipi şöyle arada bırakın. Karşı taraftan çekmeniz daha kolay olacaktır. Bunun da şöyle dış kısımdan alıp bu şekilde çekiyoruz. Buradan aynı böyle hemen biraz sıkalım. Buradan aynı bu şekilde tutup çekiyoruz. Karşı taraftan da dıştan içe doğru gelerek bu şekilde tutup çekiyoruz. Bu sırayı komple bu şekilde birleştireceğiz. Ben görebilmeniz, yani rahat anlayabilmeniz adına yavaş çekiyorum.
Siz örerken daha hızlı öreceksiniz. Evet, dıştan hemen bu şekilde batıp içten çekiyoruz. Evet, bakın gördüğünüz gibi birleştirdiğimiz zaman farklı bir renkle bile yapsanız görüntü bu şekilde olacak. Zıt renkleri de bu yöntemle rahatlıkla birleştirebilirsiniz. Evet, bir motif birleştirme tekniği daha öğrenmiş olduk sizlerle beraber. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum.